Adıyaman'ın Kahta İYİ Parti İlçe Başkanı Sait Doğan ve teşkilatı toplu bir şekilde istifa etti.
Temiz, şeffaf ve halktan yana siyaset söylemleri
Parti binasında düzenlenen basın toplantısında konuşan Doğan, özverili ve halktan yana çalışmalarının şahsi hırs ve ihtisarlara alet edildiğini, siyasette baronlarına, feodallere ve para babalarına peşkeş çeken kişilerin teşkilatı her an arkasından hançerlemek için fırsat kolladıklarına şahit olduğunu söyledi.
verdiğimiz mücadelemizden önemli kazanımlar elde ettik.
Meral Akşener'in odaklar tarafından kuşatıldığını söyleyen İYİ Parti Kahta İlçe Başkanı Sait Doğan, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in birlikte yola çıktığı insanları yolda bulduklarıyla değiştirdiğini aktardı.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'in temiz, şeffaf ve halktan yana siyaset söylemlerine inanarak yer aldığımızın partimizin başarılı olabilmesi için tüm samimiyetimizle gece gündüz demeden bugüne kadar alnımız açık, başımız dik bir şekilde çalışmalar yürüttük. İyi niyetlerle başladığımız ve siyaseti tekellerine almaya çalışan odaklara karşı verdiğimiz mücadelemizden önemli kazanımlar elde ettik. Ne var ki özverili ve halktan yana çalışmaları, çalışmalarımızı şahsi hırs ve ihtiraslarına alet ederek siyaset baronlarına, feodallara ve para babalarına peşkeş çeken kişilerin bizleri her an arkamızdan hançerlemek için fırsat kolladıklarına şahit, şahit olduk. İl Korucular Kurulu'ndan yer aldığım ve iki bin on sekizden bu yana Kahta İlçe Başkanlığı'ndan yürüttüğüm bu kısa zaman diliminden partimizi ileri noktalara taşıdığımı, taşıdığım halde partiyle uzaktan yakından ilgisi olmayan, bugüne kadar partimize en küçük bir emeği geçmeyen, tek bir üye kaydı bile yapmayan birilerine partinin peşkeş çekilmesi bize göstermektedir ki İYİ Parti içerisinden ihanet şebekeleri ağ kurmuştur. Özellikle Genel Başkanımız Adıyaman ziyaretinden esnafları ziyaret etmek ve halkla iç içe diyaloglar kurmak dururken kendisini halkla temasını engellemek istenircesine belediyeden ağırlanması Sayın Meral Akşener'in etrafından, etrafının bu odaklar tarafından nasıl kuşatıldığını bize göstermiştir. Bu ziyaret sonrasından Adıyaman İl Başkanı Kenan Doğan'la aramızda artık kapanmayacak bir uçurum bulunduğunu gördük. Biz halktan yana, halk ile iç içe bir siyaseti savunurken maalesef sorumlu mevkilerde bulunanların halka sırtını dönmesi, her devrin adamlarıyla kirli ilişkiler geliştirmesi vicdanımızı yaralamıştır.
Türkiye'nin siyasi tarihine bakanlar bilirler ki halka sırtını dönenler, insanlarımıza üstten bakan partiler ve siyasiler halkın ağır şamarları altından ezilmişlerdir. Nitekim seçim zamanlarından rüzgara göre yön değiştiren, bireysel çıkarları dışından bir amaç ve ilkeleri olmayan kişilerin İYİ Parti'de çüreklemeye başlaması bizim açımızdan kabul edilemezdi. Biz siyasi partileri tekellerine almaya çalışanlara, para saçarak mevki, makam elde edenlere, halka hizmet yerine şahsi menfaatlarını tapanlara karşı halkın yanında olmayı seçiyoruz. Şerefimle geldiğim görevimi onurumdan, duruşumdan, karakterimden ve düşüncelerimden taviz vermeden bırakmamanın kıvan, bırakmanın kıvancı benim için yeterlidir. Aynı nedenlerden dolayı ilçe teşkilatındaki tüm arkadaşlar da istifa kararı vererek onurlu duruşumuzda taviz vermediğimizi ve bundan sonra da aynı ilkeler doğrultusundan hareket edeceğimizi.